Merhaba, otuz gün yoga Harekete Geç serisine hoş geldin. Ben Özge Küçükkaya. Bugün birlikte on dördüncü dersimizi yapıyoruz. Bu derste mobilite üzerinde çalışacağız. Kalça ve bacak mobilitesi üzerinde. Bugün yapacağımız çalışma hareket aralığımızı genişletmek, hareket açıklığımızı arttırmak üzerine olacak. Eğer ki pratiğe hazırsan hadi gel başlayalım. Bugünkü pratiğimize bacaklarımızın kalça mesafesinden biraz daha açık olduğu bir pozisyonda başlıyoruz. Ellerinizle ters dirseklerinizi tutup birazcık kendinizi aşağıya doğru çekin. Ve biraz burada sanki dirsekleri yere doğru değdirmek ister gibi kendinizi yere doğru yaklaştırıp geri çekme eylemini yapın. Dizleri hafifçe de bükebilirsiniz. Dizlerimizi hafifçe bükebiliriz. Biraz başı da özgür bırakıp aşağıya doğru kendimi bırakıyorum. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Biraz sağa, biraz sola gidebilirim. Ve belimin arkasını, bacaklarımın arkasını hissediyorum burada. Nasıl bir his yaratıyor bu? Fark et. Biraz özgürsün burada. Nefes alış ve verişinle her yöne gidebileceğini hatırlayarak güvenli bir yerde kalıyoruz. Ve yavaş yavaş kendimizi hareketin içerisinden merkeze doğru getiriyoruz. Şimdi ellerini yere yerleştiriyorsun. Sağ ayağını V şeklinde sağa doğru, sol ayağını V şeklinde sola doğru çevir. Yogi squat'ı Malasana pozuna iki dizimi iki yana doğru bükerek kalçamı da iki ayağımın arasında yere doğru yaklaştırarak getirdim. Topuklarınız yere değmiyorsa eğer matınızı arkadan kıvırabilirsiniz. Matı kıvırarak şu şekilde topuklarınızın altına doğru yerleştirin. Böyle hafif bir zemin görevi görecek size. Daha rahat hissettirecek. Nefes alın burada. Nefes verirken de bir sağa doğru ağırlığı transfer et. Sonra gel sola doğru transfer et. Tekrar sağa doğru gel. Sola doğru gel. Son kez al nefes, sağa doğru gel. Sola doğru geldin. Şimdi burada ayaklarımın parmak köklerine gelerek iki topuğumu yerden kaldırıyorum. İndiriyorum. Tekrar topukları kaldır. İndir. Biraz zorlu hissettiriyor olabilir. Tekrar kaldır. İndir. Şimdi tek tek yapacağım bunu. Sağ topuğumu kaldırıyorum. Ağırlığı sola transfer ediyorum. İndiriyorum. Sol topuğumu kaldırıyorum. Ağırlığı sağa transfer ediyorum. İndiriyorum. Devam et. Sağ, İndin. Sol, indir. Sağı kaldır, yavaşça indir. Solu kaldır, indir. Sağ, sol. Son iki tur. Sağ, sol. Gayet iyi. Gel merkeze şimdi. Sağ dizi öne doğru, yere doğru bırak. Gel ortaya. Tekrar sol dizini öne doğru bıraktın. Merkeze geldin. Devam ediyorum. Sağ diz öne, merkeze. Sol diz öne, merkeze. Burada eller siz yapamıyorsan ellerini yere bırak. Sorun değil. Destek alabilirsin her zaman. Sadece elleri bırakıyorsun. Ya da bırakamadan, bırakmadan yapanlar da varsa onlar bırakmadan yapsınlar. Tekrar. Son üç sağ ve sol yapacağız. Sağ. Son iki. Son tur. Ve geldik merkezimize. Kalçayı yere doğru bırak bir. Evet, ayakların yine aynı şekilde V şeklinde kalsınlar yerde. Şimdi buradan ellerinden destek alarak kendini tekrar yükselt. Destek almadan da yükseltebilen, destek almadan da yükseltebilir. Bırakırken tekrar kalçanı bırak. Destek almadan ya da elleri yere koyarak yüksel. Destek alarak bırak ya da destek alarak yüksel. Hangisini yapabiliyorsanız ellerden destek almadan bırak ve yüksel. Beş tane yapacağız. Bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi de biraz öne yürüyeyim. Arkamda alan olsun. Geriye doğru gideceğim çünkü. Sırtımı yere doğru bırakıyorum. Dizlerimi karnıma doğru çekiyorum. Hafif belimi kaldırdım. Çok aşırı değil. Arkadan aldığım ivmeyle öne doğru geleceğim. Geliyorum, ayaklarımı basıyorum, kalçamı yerden kaldırdım. Bunu yaparken elden destek alabilirsiniz. Geldim, dizlerimi çektim, hafif beli kaldırdım, ellerim yerde. Şimdi ivmeyi aldım, geldim öne, hop ellerimle birlikte kalçamı kaldırdım. Bu destekli, bir ilk gösterdiğimde de desteksiz. Tekrar yuvarlan geriye, dizleri çek, hafif beli kaldır, gel öne, yüksel. Tekrar yuvarlan geriye, dizleri çek, hafif beli kaldır, gel ayaklarını bas, yüksel. Yuvarlan geriye, gel öne.
Tekrar yuvarlan geriye. Gel öne. Son dört, yuvarlan geriye. Öne bas. Yuvarlan geriye. Gel öne. Tekrar yuvarlan geriye. Öne gel. Son iki, yuvarlan. Gel öne. Son bir. Yuvarlan geriye. Ve gel öne. Evet, birazcık kalbimizin ritmi arttı. Şu anki hislerine bak. Nefes al ve ver burnundan. Ve kalçanı bırak. İki bacağını öne doğru uzat. Bacaklarımı öne doğru uzattım. İki elimi yanlara doğru açtım. Sağ elim sağ kalçamın dış kenarında, sol elim de sol bacağımın yandı, yanında oldu. Şimdi sağ bacağımı yukarıya kaldırıyorum. Havada dolaştırıp tam sağ kalçamla hizalı olarak getirdim. Nefes al. Açıyorsun sağ bacağını. Öne doğru hafifçe geliyorsun. Geriye doğru gidiyorsun. Sağ bacağını kapatıyorsun. Öne geldin. Tekrar yükseldin. Aç sağ bacağı. İki bacağın ortasından öne gel. Geriye. Sağ bacağı tekrar yerine yerleştir. İki bacağına katlan. Tekrar geri. Eller hep aynı yerinde. Sağ bacağı aç. İki bacağın arasından öne. Geri gel. Sağ bacağı kapat. İki bacağına katlan. Geri gel. Aç sağ bacağı. Öne. Geri. Kapat. Havada seyahat. Öne. Geri. Yüksek seyahat ettir bacağı. Sağdan aç. Sağ. Öne gel. Geriye. Sağ bacak gelsin. İki bacak yan yana. Öne. Geriye. Şimdi diğer taraf yapalım. Sol taraf. Bacaklarım önde. Ellerim yerde. Öne doğru katlan. Aç kendini. Sol bacağı kaldır. Sola doğru aç. Öne katlan. Geri gel. İki bacağı kapat. Öne katlan. Geri gel. Tekrar bacak havadan seyahat ediyor. Öne, geri, bacağını kaldır. Bacakları kıvrıl. Aç. Tekrar bacağını aç. Öne, geri. Kapat bacaklar bir arada. Öne gel. Geriye. Aç bacaklarını. Öne, geri. Tekrar kapat. Öne gel. Yüksel. Aç. Öne, geri. Son kez kapat. Öne ve sarıl bacaklarına. Göğsü üst bacaklara, başı ileriye doğru uzat. Burnundan nefes al. Topukları biraz ittir. Başının tepesini ileriye, yüzünü bacaklarına çevir. Paschimottanasana. Biraz hisset burayı.
Yavaş bir şekilde kaldırıyorsun kendini. Ellerinle kendine doğru yürüdün ve yükseldin. Şimdi sol ayağını arkaya doğru gönder diz bükülü şekilde. Sağ kaval kemiğini de matının kısa kenarına paralel gibi yerleştir. Sol ayağını da arkaya diz bükülü olarak yerleştir. Ssit'e geldik. S oturuşu. Sol dizinle sağ dizini birleştiriyorsun. Ellerini kullanabilirsin. Tek elle destek. Kullanmayabilirsin. Geriye gönder şimdi. Tekrar arkadaki ayak öne. Geriye aç. Sağ el yerde olabilir de olmayabilir. Getir. Uzat. Tekrar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son sekiz. Şimdi ne yapıyorum? Sağ ayağımın dışındayım, sol ayağımın içindeyim. Sağ ayağımın tabanını yere basıyorum, sol ayağımın dışına geliyorum. Ters tarafta sssit'e geldim. Bir daha gidelim. Sağ ayağımın bu sefer tabanını yere basıyorum. Sol ayağımın tabanından geçerek sol iç ayak, sağ dış ayaktayım. Tekrar değiştiriyorum. Sol kalça yere geliyor. İki kalça, sağ kalça. Evet, hissedin glutealleri. Sağdan geçiyorum. İki oturma kemiği yere geliyor. Sonra sola doğru dönüyorum. Tekrar sol gluttayım. Buradan yavaşça ayaklarımın hareketiyle diğer tarafa geçiyorum. Ayaklarımız, ayak bileği, diz eklemi ve kalçanın bir arada çalışması. Hepsi ne kadar kaygan ve sağlıklı olursa o kadar rahat hareket edebiliyoruz ve iki poz arası geçişlerimiz rahatlıyor. Hareket aralığımız genişliyor aslında. Ve bu dokulara sağlıklı bir etki yapmış oluyoruz. Tabii matta dışarı doğru çıktım. Siz de çıkıyorsunuzdur muhtemelen. Son kez sağa doğru gidin. Sola doğru gelin. Şimdi solda kalalım. Evet. Sol tarafta sol ayağınızın kaval kemiğini paralele doğru getirin. Sağ ayakta arkada. Şimdi ellerden destek alabilir ya da almayabiliriz. Sol eli yere koyabiliriz. Sağ dizi getir, sol dizin üstüne. Arkaya gönder. Tekrar sağ diz gelsin solun üzerine. Geriye gönder. Tekrar sağ diz sol dizin üzerine. Geri gönder. Tekrar gel. Yolla arkaya. Gel öne. Dön geriye.
Al nefes öndesin, ver arkaya. Dört, üç, iki ve son kez. Bir. Şimdi iki ayağını yere doğru yerleştir ve geldin, iki ayak tabanını birleştirdin. Baddha Konasana pozu. Şimdi Baddha Konasana'da birazcık topukları kendimden uzaklaştırdım. Sol dizimle sağ dizimi birleştirdim. Sağ kalçamın, sağ glutun üzerindeyim. Merkeze geliyorum tekrar. Sağ dizle sol dizi birleştiriyorum. Tekrar merkezden geç açarak sağ tarafa. Merkezden geç açarak sola. Hisset tüm hareket açıklığını ve aralığını. Sağda, soldayım. Tekrar sağdayım. Ve son kez soldayım. Ve gel şimdi rahat bir bağdaşa. Sol topuk içeri, sağ topuk onun önüne. Dik olduğu rahat bir oturuşa gel. Gözlerini kapat. Nefes al. Ver, omurgan dik olsun. Ayak bileğini, dizini, pelvisi, leğen kemiğini, tüm bacak ve kalça dokularını hisset. Şu an pratiğin sonunda her şey nasıl? Fark et, eğer bir değişim yaşandıysa, minik de olsa, bir rahatlık hissi mi geldi? Nasıl bir his var? Ellerini kalbinin merkezinde birleştir. Baş parmakların kalbine ve birbirine değsin. Gözlerini kırpışarak kendi değerli varlığına doğru aç. Namaste. on dördüncü dersimizi de tamamladık. Mobilite dersinden sonra eminim kendini çok iyi hissediyorsundur. Dersin altına hislerini yorum olarak bırakmayı unutma. Yoga ile ilgili püf noktalarını, düzenlediğim etkinlikleri ve yoga kamplarını takip etmek istiyorsan beni Instagram üzerinden özge nokta küçükkaya hesabıyla bulabilirsin. Bir sonraki ders olan on beşinci derste görüşünceye kadar kendine çok iyi bak.